Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir F24 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar ve bugün 102 Martinez'i sizinle beraber deneyeceğim. Öncelikle onlar maça çıkıyoruz arkadaşlar. 8. klasmanda rakip bulundu, bakalım nasıl. Martinez Allah'tan bakıyor. Ronaldo ile oynayacağım. Ronaldo benim adamım. Rüdiger ilk 11'de oynayacak tabii ki de. De Bruyne oynasın. Şöyle takıma baktığımızda gençler dur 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 takıma, rakibin takımına bakacağız gençler. Rakibin takımı Mbappe, Messi, ondan sonra Williams ve <clears throat> Neymar var gençler. Gençler gördüğümüz gibi stoperler birazcık çok kötü, çok şey geride kalıyorlar. Yani şöyle baktığımızda De Bruyne ya da Cruyff'un biraz ileride değil de biraz geride durması lazım. Şöyle gençler, tamam mı? Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala da değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Diyerekten başlayalım dostlar. İstediğimiz bir oyuncu varsa da arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Hangi toptan çıktığı zamanlarda bir oynayacağım. Eğer bu maçı iki maçta kazanırsak iyi olur.
Turkey can dream again. The stands here
Bu maçı da arkadaşlar iki tane online maç, bir tane de offline maç yapacağım arkadaşlar.
of ground in the
Bir tanesini kazanırsak herhalde bir sıkıntı olmayacak.
together.
Oo, yalnız çok kötü başladığımı söyleyebiliriz arkadaşlar.
Have in front of us this gloriously imposing arena.
Ne yalan söyleyeyim.
Absolutely.
Şimdi gördü Neymar Junior.
Isabella Martinez.
Oo, çok güzel geçti. Neymar. Ya kaleci. İndir oğlum, indir indir Beckenbauer.
Neymar deserves a lot of credit for his willingness to make those runs.
Çok güzel şimdi Martinez. Lautaro Martinez. Uzaktan denedi. Hayvan gibi vurdu kaleci.
Oh, and they really
Ne yapıyor lan? Oğlum inanılmaz vuruş Martinez ya. İndir şimdi Neymar kapa. İndiremedi. Rakip de indiremedi. Şimdi gördü. Lautaro Martinez'e doğru mükemmel bir depar, kaleci kurtardı. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Dakika 16. Goller devam ediyor. Martinez lan niye geçtin ya? Abi gitti oyun ya. Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin. Şimdi offline maça mı verecek, sokacağım oyuna ya. Abi gitti yine oyun başlattı. Kafayı yiyeceğim artık ya. Benim ilk maçına artık sayılı gibi Real Madrid rakip, inşallah bağlantı kopmaz diyoruz. 2880 takım gücümüz var. Ve ben bu maçı almadan dönmeyeceğim arkadaşlar.
İyi güzel, Ronaldo Martinez iyi. En azından iyiler. Sen Inter giy, sen de şu ayaklar formasını giy kral. Hemen maçı başlamadan önce takıma bakıyoruz. Takımda Mbappe, Ronaldo, Messi, De Bruyne, Perez var, Kante mi? Kante nerede ya? Hernandez, orta, bilmiyorum ha. Stoper ve kaleci Courtois var. Neyse maça geçelim, zaten çok güçlüyüz. Hadi bakalım bir dahaki maç. Aslında ilk maç.
Arkadaşlar ilk maç iptal oldu.
Of course, early days, but the unusual condition here, potentially witnessing
O yüzden de tekrardan ilk maçı çevirdim. Rakibimiz Real Madrid.
ready.
Yine birazcık acıcık ucuzdan bir zor gibi geldi arkadaşlar ama bakalım ne olacak.
Win is what they need, and they certainly
Mücadele az sonra başlasın. Hadi bakalım mücadele başlasın.
have in front of us this gloriously imposing arena.
İnşallah yine kazanırız. Bağlantı koptu, kazandık maçta.
Absolutely perfect for a game of this nature.
Onda ilk maç sayılır artık.
Üst üste saçmalıklar oluyor ama neyse. Hayır dikkat. Aferin Saliba. Çok güzel şimdi Ronaldo ya verdi. Ronaldo şimdi gördü. Martinez'i değil Neymar'a. No. Neymar Junior. Neymar. Verdi pasını şimdi. Hernandez gördü şimdi. De Bruyne. Oradan da şimdi kime veriyor? Aa! Çok tehlikeli. Dikkatli olmamız lazım. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Saliba aferin sana. Çok güzel. Kimi verdi pası şimdi. De Bruyne. Oradan çok güzel pas Neymar'a doğru. Neymar şimdi gördü. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Lan. Aha, nereye vereceğim lan? Aa, De Bruyne, Ronaldo. Hadi. Oha. Şimdi Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? 1-0'a geçiyoruz. 14'te attı golü Lionel Messi. Yine gollere devam ediyor Lionel Messi ile. 14. dakikada. 1-0 öndeyiz. Çok Martinez kaydı olmadı ama ağzına tükürdüm, rakibi geçiyor. Nedir bu, ben anlamıyorum ki, aptal herif. Nasıl geçmiyor ben anlamıyorum ki kardeşim, nedir bu ya?
Yürü. Lan niye topu vurmuyor? Hayır yapma, hayır yapma. Allah kahretsin. Lan orada benim adamı niye topu vurmuyor ya? Ya adamı niye topu vurmuyor? Allahsız. Ya Allah seversen oyun ne yapıyorsun ya? Ya adam vurmuyor, vurmuyor. Bak Allah'ını seversen vurmuyor. Kitabın yok senin, oyun kitabın mı yok senin ya?
Verdi şimdi De Bruyne. Verdi şimdi çok güzel be. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Yeter artık bak. Adam hasta etme. Ben sana bir gol atarım görürsün ha. Hadi ya. Şerefsiz nasıl oluyor topu bak senin orada. Ne adamı ya? Martinez'e doğru mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Martinez ilk maçta gol! Martinez bu sefer attı golü 2-1. Martinez 2-1. İşte bu be! Lautaro Martinez 102'lik. Yine katil ilk golünü attı. Çok güzel pasla geliyoruz. Ama geçmedi lan. Ver bakayım. Verdi şimdi Ronaldo. Şimdi görüşün artık. Martinez. Ben artık ya artık yeter ya. Ver şunu ver ver ver. Allahsız herif ver. Şimdi kimi? Tamam çok güzel şimdi Cruyff. Allah kahretsin. Tamam sakin ol Messi. Şimdi gördü. Ronaldo. Ya kalacak artık. Şimdi Martinez'e doğru. Martinez. Martinez. Vur. Ronaldo. Vur. Ronaldo! Ronaldo! 3-1! 3-1! İşte bu! Bitti Ronaldo bitti! Bitirdi pardon. İşte bu lan.
Zorla attı, zorla zorla attı ama bir tane daha gol mü gelir? Ya nasıl? Martinez ölmüş amına koyayım. Martinez! Martinez! Allah seni kahretmesin! Çabuk sakin! Lan 17! Johan! Johan! Çüş be! Abi gerçekten zor ya. Vallahi iyice zorlandıran adam oyuncu değişikliği yapamadım ki, sıçtım oyunun yüzünden. Abi ya yapma işte, bitir lan! Bitti tamam. 3-1 kazandık. Ay Allah'ım ya Rabbim ya, yemedim yemedim. Çok sıcak ama gerçekten yine kazanmayı becerdik. Martinez attı. Martinez güzeldi ama. Biraz top kontrolüydü ama son saniyede gol atsaydı ama 7. klasmanı yükseltmeyi başardık gençler. Evet, son maça giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah Allah'ın izniyle kazanıp videoyu bitirmek istiyoruz. Rakibin takımına bakacağız. Ronaldo, Arjantin 104, Messi mi Maradona, oha. Oğlum çok güzel. 104 Messi ne ya? Hadi başla. Bu sefer kazanmamız lazım gençler maçı. Allah'ın hakkıyla, izniyle maç alırsak güzel olur. 102 bizde. 102 Martinez var gençler. 104 Messi'yi biz bilmiyoruz ama yakında onu da alma olasılığımız var arkadaşlar. Çünkü adamlar da bizde olsa 102 Messi. Alalım da başlayalım. Yine abartılı bir espriden sonra tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yok artık. Yani o kadar da aptallık etme yani kardeşim ya. Hadi şimdi Johan kötü verdi. Dikkatli olmamız lazım be. Offside zaten. Hayırdır, hayır, stick yapma lan şerefsiz. Ya hayır! Kim aferin lan? Allah seni ne yapmasın. Vur be Beckenbauer. Çok güzel. Kafa indir Ronaldo. Aferin, çok güzel. Alırız. Allah kahretsin. Dikkatli olmamız lazım beyler. Dikkatli olmamız lazım. Alfonso dikkat. Arkadaş dikkat edin. Dikkat edin lan oğlum. Kobel aferin lan hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Lan bir kere çabuk olsanız abicim ya. Bağlantı yeter artık be. Çocuğu bağlantısı yüzünden şutu çekemiyorum ki ben ya. Vallahi bir de sinirli kriz geçeceğim. Ah yani, ah yani kardeşim nedir bu, ben anlamıyorum ki. Neymar. Neymar arkası kastırma, senin ağzına tükürürüm oyun bak, yapma. Hayır. Hayır. Hayır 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 ya. Ya bu adam durduramıyor. Ne Allah belanı vermesin senin ya. İndir lan, indir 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 işte indir. Allah kahretsin. İndir lan indir. Abi benim adamlar saçmaladı bugün ya. Vallahi saçmaladı ya. Abi kayıt gitme. Ağzına burnuna sıçacağım bak senin. Vur. Hadi 4-3 olsun rahatlayayım anasını satayım. Adamlar sıkıntı var ya. Vallahi bizim bu geri zekalı oyunda sıkıntı var. Ya ben terden oynayamıyorum ki ama böyle bir şey var mı? Ya başlayacağım ya. Vallahi videom var ya.
Çüş. Artık çüş. Allah senin de cezanı versin. Allah senin de cezanı versin ya. Allah senin de cezanı versin ya. Allah senin de cezanı versin ya. Allah hepinizin cezasını versin, tamam mı? Bu kadar da bu yüzsüzlük mü olur ya?
İndir lan indir, Allah seversen indir ya. Kafana sıçayım. Allah Allah. Sonunda be, sonunda geç ya. En azından bir gol, onun golünü atmışız yani. Ya yemin ediyorum var ya, adam akıllı video çekelim dedik anasını satayım. Yine kayıtlar doldu. Yine kayıtlar yüzünden bir maç içe sıçtı batırdı. Allah belanızı versin ya. Bu kadar da yüzsüzlük, şerefsizlik olur mu arkadaş? Kayıt yüzünden maçı kaybettim. Hem terde oynayamadım hem de sinir oldum. Hem de bir şey olmadı. Vallahi gerçekten bu ne ya?
Ben pes etmeyeceğim arkadaş. Vallahi pes etmeyeceğim. Lan yemin ediyorum delirmeme az kaldı ya. Şu işe bak anasını satayım ya. Hep şey mi olacak anasını? Hep yüzümüz gülmeyecek herhalde bu maçta. Vallahi biliyorum yüzümüz gülmeyecek ya. Allah sizin inşallah yüzünü güldürmez, bizimki gülür ya. Bu ne ya, ben böyle bir saçma sapan bir oyun görmedim. Zaten terden de oynayamadım. Gerçekten bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Biraz ara vermem lazım. Sıcak çünkü. Of gerçekten var ya. Kafayı yemek istemiyorum. Ya vallahi gerçekten ter basıyor, çıldırtıyor insanı. Ama bir dahaki bölümde inşallah senin olursa. Rahat da oynayamadım zaten. Bu maç biraz idare edin. Bugün iki maç yaptık. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.